910 senesinde Diyarbakır'da başlayan hayat macerası 1956'da Viyana'da son buldu. Ankara'ya Cebeci Asri Mezarlığı'na defnolundu. Şair Cahit Sıtkı Tarancı'dan söz ediyorum. Bazı şairler vardır, bazı şiirleri isimleriyle birlikte anılır. Kim 35 yaş şiirinden söz etse Cahit Sıtkı Tarancı der karşıdaki hemen. Ya da Cahit Sıtkı diyen olsa biri yaş 35 yolun yarısı eder diye söze başlar. Ankara'da, Cebeci'de dedim ya, sıkça bahsettiğim ve kendisine hayranlığımı hiç gizlemediğim Yozgatlı Fenni merhumun, Mehmet Said Fenni merhumun da orada yattığını biliyoruz. Yani iki çok önemli şairimiz Ankara Cebeci'de. İşte o şiir ne zaman okunsa hüzün veren, insanı dikkatle düşünmeye, tefekkür etmeye sevk eden harika bir şiir. Cahit Sıtkı hiçbir ekole, hiçbir o günlerde, o zaman, o dönemde yaygın olan işte alışkanlıklara, gruplara bağlı kalmadan müstakil, kendine mahsus bir yol sahibi olmuş, bir üslup tutturmuş esaslı bir şairimizdir. Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden bana böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gitgide artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze, ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm, tarumar. Neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında, bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Evet, böyle söylemiş Cahit Sıtkı.
Gittikçe artıyor yalnızlığımız derken eskilerin akran yetimi olma haline temas ediyor. Eskiler öyle derlerdi. Yaş belli bir yere geldi, epey pirifani olunduysa ve artık tanıdıklar iyice azaldıysa görüşebileceğimiz arkadaşlar azaldı manasına akran yetimi olduk diye hayıflanırlardı. Hayat hayaldir derlerdi. Sona doğru hayat hayalmiş dediler. İkisi arasında fark var elbette. Biri ilim bildiriyor, biri hal. İlmel yakın bilmek başka, aynel yakın bilmek başka. Hakkal yakın bilmek daha başka. Belli bir yaştan sonra insanın, yani 40'ından sonra bazen 50'lerde, bazen 60'larda, belki daha sonraları bu nevi hüzünlere kapı aralanması kaçınılmaz bir şeydir. Hayatın şöyle bir tartılması manasına da gelir. Böyle bir fırsat da hazırlar. Ömrün Z raporunu düşünme zamanıdır. Çünkü neticede ne girdi, ne çıktı, ne kaldı, hayatın hasılı nedir diye insan her an sorgulamalı. Büyüklerden biri Muhyiddin Arabi Hazretleri der ki, muhasebe edenler, kendilerini muhasebe edenler bütün fiillerini teraziye koydular. Ben onlardan farklı olarak düşündüklerimi de muhasebeye dahil ediyorum demiştir ki cidden çetin iş. Kalpten geçenler, hatırdan geçenler dahi teraziye dahil olmak demek cidden çok ağır bir yük. Tabii öyle bir zat idi, öyle bir yüksek dava sahibiydi. Derecesi âli olsun. Şeyh Galip Üstadımızdan bu meyanda çok meşhur olmuş bir beyti hatırlarız. Budur dadu sitadı dehrden sudu ziyan ancak hezaran arzudan bir peşiman olduğum kaldı. Ömrün alışverişini yaptık. Bu pazara girdik çıktık. Yani geldim şöyle bir pazara, bir kefen aldım döndüm mezara filan diye basitçe özetlenir ya, işte ona benzer bir şey söylüyor. Bu alışverişin neticesinde beslediğim binlerce arzudan geride sadece pişmanlık kaldı, Allah'a ısmarladık diyerek Şeyh Galip dar-ı dünyadan ayrılışını hikaye ediyor. Benzer bir şekilde birbirine naziri olarak iki ayrı şairimizden, Sümbülzade Vehbi ve Ahmet Neyli'den söz edeceğim birer beyitle. Yormayacağım edebiyatla sizi. 1738 vefat yılı. Ahmet Neyli, metaın eyleyen mizanı insaf ile sencide, eğer sud etmez ise neyliya bari ziyan çekmez. Sizi hiç yormadan söyleyeyim. İnsafla, adaletle, yani taraf tutmadan arzularını teraziye koyan kişi, kendini tartan kişi, kar etmese bile bari zarar çekmez. Zarardan kurtulmuş olur. Yani insan, buna günümüzde SWOT analizi diyorlar. <laughs> Yani riskleri ve fırsatları, noksanlarını veya üstün yanlarını gözden geçirme, nereden gol yiyebilirim, tabir mazur görülsün, nereden tuş olabilirim, mağlup olabilirim diye baştan hesap etme halinin modern söyleniş biçimi SWOT analizi. İşte şairimiz metaın eyleyen mizanı insaf ile sencide, Eğer suud etmez ise neyliya bari ziyan çekmez diyerek klasik usulde beyte dökmüş. Buna nazire 1738, 1809'da vefat eden, hayli fark var arada 80 yıl kadar, Kahramanmaraşlı Sümbülzade Vehbi merhum aşağı yukarı aynı kelimelerle örülü harika bir nazire yapıyor. Eden her kârını mizanı insafiyle sencide, bu bazarı belada suud görmezse ziyan çekmez. Bir kere daha okunmayı hak ediyor. Eden her kârını mizanı insafiyle sencide, bu bazarı belada suud görmezse ziyan çekmez. Yani karını zararını, daha doğrusu karını zararını değil, yani artısını eksisini, kendisinin zayıf yanlarını, günahlarını, kabahatlerini, varsa ibadetlerini, taatını, ilmini filan insafla tartarsa insan diyor, kendisine adaletle bakarsa, bakabilirse diyor, belki kar etmez ama şu garanti zarar etmez, zarardan kurtulur. Ki zarardan kurtulmak kar etmekten önce gelen bir husustur. Def-i mazarrat celbi menfaattan evladır. Zararı gidermek kar elde etmekten önce gelir. Önce hastalığı gidermek, önce zararı bertaraf etmek lazımdır ki kar için bari sıfırdan ötürü de kalınsın da yani bir de kuyudan çıkmaya uğraşılmasın. İşte şairlerimiz gayet insaf ile. İnsaf biraz da bu demek yani insaf din yarısıdır der bir Azeri türküde. İnsaf dinin yarısı, el insafı nısfı din. Eski bir atasözü, insaf dinin yarısıdır. Bu meyanda, yani insaf ile kendini tartmak meyanında Bursalı Talib'in de çok güzel bir, o da 20. yüzyıla doğru ömrü uzayan 1910'larda galiba vefat etti. Çok şöhret bulmuş bir beyti. Çeşme insaf kadar kamile mizan olmaz, kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. İnsafla bakmak gibi terazi olmaz. El terazi göz mizan der eskiler. Yani insaf gözüyle bakarsanız tarafgir olmamayı başarır da insafla bakarsanız cidden çok büyük bir avantaj yakalamışsınız demektir. Özellikle tabii burada şunu kaçırmamak lazım. Etrafınızdakilere duygularınızla, kendinize aklınızla muamele edin, davranın denilmektedir ki çok doğrudur. Yani mesela yöneticisiniz, aile reisisiniz, öğretmensiniz, komutansınız, her ne hal ise. Yani birilerine, etrafınızdakilere, sizin sözünüzü dinlemek durumunda olan, zorunda olan insanlara duygularla yaklaşabilirseniz eğer, empati yapar, onun ne hissettiğini tahmin eder, merhametle, şefkatle, insafla yaklaşırsanız ve kendinize karşı hiç bunları devreden çıkarıp adaletle muamele ederseniz en doğrusunu yapmış olursunuz. Halbuki insanlar genellikle bunun tersini yapar. Kendisini niyetleriyle, başkasını amelleriyle tartmaya kalkar ki zulmün ta kendisidir. Talip merhum da böyle demiş, kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. Hakikaten insanın noksanını idrak etmesi, zaafını bilmesi gibi bir irfan olmaz. Andan Yeyrek ne vardır kişi bile kendüzün, kendüzün bilen kişi kamulardan ol güzin. Daha evvel zikretmiş olduğumuz esaslı bir beytte dendiği üzere andan yeyrek ne vardır kişi bile kendüzün, kendüzün bilen kişi kamulardan ol güzin. Yani şundan iyisi var mıdır? Bundan daha güzel ne olabilir ki insan kendi kusurunu anlamış olsun. En yücesi budur. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz mısrağının bir başka söyleniş biçimi. Tabi ustalar farklı farklı söylüyorlarsa da Kanuni merhumun dediği gibi cümlenin maksudu bir ama rivayet muhtelif. Koca Kanuni Sultan Süleyman şair muhibbi maksat bir diyor. Aynı şeyi demek istiyorlar ama rivayet muhtelif. Cümlenin maksudu bir ama rivayet muhtelif.